Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de elli üç yıl yaşadı. on üç senesi peygamberlik dönemi. Hassas bir konu, dikkatli dinleyelim. Allah'ımız bu, bu helal, bu haram. Resulullah Efendimiz, sahabe efendilerimiz iman ettiler, tasdik ettiler. Allahu Teala benim ahkamımı burada uygulayın. Nerede uygulayacaksın? Millet müşrik öldürüyor seni. Kadın, çoluk çocuk öldürüyor. Biz burada şunu görmemiz lazım. Uygulama imkanın yoksa kalbindeki iman senin elinde. Allah'ım bu helalleri kabul ederim, bu haramları tasdik ederim. İçki haramdır, faiz haramdır, zina haramdır, adam öldürmek haramdır, yalan söylemek haramdır, açık saçıklık haramdır. Yapılıyor yapılmıyor, daha onu, onu konuşmuyoruz. Kabul. Resulullah Efendimiz Firavun sarayında Musa Aleyhisselam kırk yıl yaşadı. Ya Musa burada şeriatı ilan et. Nerede? Firavun'un sarayında mı? Nasıl ilan edecek? Edebildi mi? Edemedi. Ama orada helal ve haramı tasdik. Ona inananlar kabul ettiler. Ortam bulursa yaparsın, ortam bulamazsan Allah seni mesul tutmaz. Ben faizin haram olduğunu kabul ediyorum. Yalanın, gıybetin, iftiranın, ihanetin haram olduğunu kabul ediyorum. E tamam da niye efendim bunu yapamıyorsun? E Resulullah'ımız niye yapamadı Mekke'de? Haşa, bu soru sorulmaz. O zaman soruyu doğru sormamız lazım. Bir insan yapabiliyorsa yapar, yapamıyorsa mesul değildir. Kul takatinden sorumludur. Bazı yapılar vardır böyle. Açık konuşayım. Mesela ülkemizde hakka yarayışlı olacağım diyor. Birisi geliyor, filanca benim kızımı istiyor. Yani o çocuk iyidir. Ya iyidir derken Allame-i Cihan İmam-ı Azam'dır demedik ki. Yani iyi ve kötü tarafını tartıyorsun. Çocuğun güzel tarafları iyi. Her şeyine de kefilim demek değildir. Bir insan bir insana efendim sen dine vatana faydalı olmaya çalışıyorsun. Ahkamı dini dört dörtlük Hazreti Ömer'sin demedik ki. Her şeyine kefil değilim ki. Ben onu din olarak görmüyorum ki.
Açık söyleyeyim o zaman yani oy verdin diye kafir oldu diyor. Bazı yapılar var. Bu beyinsiz bir yapı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu sözü nasıl söylüyorsun sen? Yani bir insan bir insanın bütünüyle ona destek... Ben Allah'a kayıtsız şartsız kulum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ediyorum. Kayıtsız şartsız dinin doğrusunu kabul ederim ben. Din doğrudur. Onun dışında doğruya tabi olan vardır. Her şeyine kefil değilim. Bu doğru yapmaya çalışıyor. Özal gibi isim vereyim hadi. Sıkıntı yok. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir de din düşmanı var. Hain var. Katil var. Eşkıya var. Terörist var. Hah. Burada bir bakacaksın duruma. Kiminle olacaksın? Olduğun kişiyi din görmüyorsun ki. Ya arkadaşlar milletin aklıyla alay ediliyor. Peygamberler İslam'ın hakim olmadığı dönemleri de yaşamışlar. Resulullah Efendimiz elli üç sene Mekke'de yaşamış, müşriklerin içinde yaşamış. Şeriat yok ki ortada. Orada ne yapmış? Burhan Bey, doğruyu kabul etmiş, haramları tasdik etmiş. Bunu yapabilmiş. Öteye gitse Ebu Cehil öldürüyor. Doğru mu? E, Bilal-i Habeşi ne diyor? Allah birdir diyor. Orada helali haramı uygulayamıyor ama imanı doğru adreste duruyor. Müslümanlarla beraber duruyor. Ve kûnû ma'as sadıkın. İyilerle beraber duruyor. Yapar yapamaz. Hak gelir gelmez. Mekke'de gelmedi. Medine-i Münevvere'de imkanlar oluşunca orada hakkı hakim kıldılar. Allah Medine dönemini nasip eylesin. Mekke döneminin bittiği günleri göstersin. Bu manada. Ahkam-ı din, talip olduğumuz şeydir. Bir insan istediği kadar batıl bir ortamda olsun, burayı da tek tek söylüyorum. Sonsuz kudret sahibi Allah imanı öyle bir muhafaza etmiş ki Firavun'un hanımı da olsa iman üzerine kalabiliyor. Asiye validemiz gibi. İşte o kabul etmek. E, Firavun'un sarayında Firavun'un hanımı, daha öteye nereye gideceksin? Tevfik Bey. Ama ne yapıyor? Bu helal diyor, bu haram diyor. Sen niye burada ahkamı dini uygulayamadın? <laughs> Ona güç yok. O soru yanlış bir soru. Kademe kademe onu da yaparsın. Hakkı hakim kılarsın. Soruları doğru sormak lazım. Yaklaşımları doğru yapmak lazım. Müslümanlara hakaret etmemek lazım. Müslümanların efendim düşmanlığı Müslümanlara yapmamak lazım.
Bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Bazıları mesela iman ehline, önüne gelene şirk diyor, müşrik diyor. Ve kendileri müşrik oluyorlar. Amerika'nın tasmalı paravan şirketleri oluyorlar. Sen kime müşrik diyorsun? Ne dediğin farkında mısın sen? Bir defa bir insanın yapabileceği şeyler vardır, yapamayacağı şeyler vardır. <clears throat> Önce biz imandan sorumluyuz. Kademe kademe ahkam-ı dini şunu da yapalım. Yapılıyor. Ha bunu da yapalım. Yapılıyor. O zaman o işi kemalatına, Allah'a adam gibi kulluğa doğru adım adım yürürüz. Neden? Bir defa yaşıyoruz, adam gibi yaşayalım, ahiret terazisine daha fazla sevap koyalım. Daha fazla haramlardan, günahlardan kaçtığımızı ispatlayalım.